Merhaba arkadaşlar. Bir yeni videomuzda daha karşınızdayım. Şimdi genelde bana şeyi çok soruyorlar. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Dur biraz bağırarak konuşmak lazım. Şimdi genelde elektrik zabitleri de var arkadaşlar. Çok soru soruyorlar. Şimdi bu gemide de elektrik zabiti arkadaşımız var, Mutlu. Birazcık ona sorular soracağım. Yani genelde sorulan soru şeydir. Elektrik zabitleri gemilerde hangi sıklıkta, nasıl diyeyim, zorluklarla karşılaşıyor?
İlla ki her gemide olduğu gibi bizim de zorluklarımız oluyor. Meslek olarak da, malzeme olarak da.
Zaten normalde bir gemide bir tane elektrik zabiti var. O da tek başına birçok arızayı yapmak zorunda kalıyor elektriksel olarak.
Aynen öyle.
Şimdi başka senin söyleyeceğin bir şey var mı? Yani yeni başlayacak olan arkadaşlar için değil mi?
Söyleyeceğim, onlar için
Yani şey, neye dikkat etsinler, ne yapsınlar?
ya bir kere bu işin iyi bir eğitimini almaları gerekiyor. Çok önemli. Artı gemi ve gemicilik nedir onu da çok iyi bilmek lazım. Karadaki sistemlere çoğu şey benzemez. Gemide olaylar daha farklı. Ee, ne gibi farklı derseniz, malzeme bulmak, örneğin okyanusun ortasında malzeme sıkıntısı çekebilirsiniz.
Yani pratik olmak gerek.
Ee, pratik olmak, kısa zamanda çözüm üretmek gerekir.
Çözüm. Ve tek olmanın verdiği zorluk var. Mesela biz, ben çarkçı başıyım, iki çarkçı var.
Zorluklar var.
Üçüncü çarkçım şu anda kamerayı tutuyor. Yani sonuçta biz üç kişi birbirimizi bir şekilde destekliyoruz ama elektrik zabiti tabii biraz sıkıntılı. Ha benim elektrik bilgim var. Destekliyorum. Yani illaki destekliyorum. Yani desteklerim de, sıkıntım yok. Ama e, dediğimiz gibi elektrik zabiti sıkıntı ilk çıkacaklar için çok
Sıkıntılı. Öncelikle böyle bir gemiyi bilmeleri gerekiyor. Gemide separatör nedir? Örnek vererek söylüyorum. Jeneratör nedir? Ana makina nedir? Çalışma prensiplerini bilmeden hiçbir şeyin çözümlemesini yapmak zor olur yani.
ota, otomasyona vakıf olması.
Yani otomasyon, kumanda devreleri,
Otomasyon ye artık kumanda artı şey var şu anda ya, bir de elektronik ağırlık.
elektronik, bobinaj. Ya elektrik sadece burada tek kulvarda değil. Bir bütün olarak düşünmek zorundasın. Çünkü her şeyi yaşıyorsun.
Neyse, bir sorularınız olursa e, yorumlar bölümüne yazarsanız ben oradan elimden geldiğince size cevap vermeye çalışırım. Şimdi aslında birazdan e, mutfakta plate'imiz arıza yaptı. Bunu yenisiyle değiştireceğiz. İşte Mutlu arkadaşımız çekecek, şey değiştirecek. Ben de orada bir çekim yaparım. Hem de bir muhabbet ederiz, hem de sorarız nasıl yapıyor, nasıl ediyor, nereye dikkat etmesi gerekiyor. Onları da anlatacağız. Şimdi e, şalteri kapattık normalde. Plate'i kaldırdık. Mutlu şimdi kademeleri kontrol edip elektriklerin doğru gelip gelmediğine bakacak. Yani şimdi durduk yere de plate'i değiştirmeyelim diyoruz. Bir kontrolünü yap istersen. Birinci kademede ne çekiyor?
Tamam.
İkinci kademede. Tamam tamam çekiyor.
Evet.
Sen şey yap. Bir hangisi? Öbür taraf. O üç. Tamam bir. Kontrol et bakalım.
Bir numara.
Evet doğru. Fark etmez, köprülü o ya. Onda yok. Yukarıya bak. Bir üste bak. Evet, buna elektrik geliyor. Bir üste bak. Bunda yok. Tamam, birinci kademede elektrik geliyor.
İkinci kademe tersi.
Tamam, ikiyi bir şimdi kontrol et bakalım. Ona elektrik geliyor mu? Gelmiyor. Bir üste bak. Ara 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 fazlara bak. Tamam, geldi. Ama demin de buna mı gelmişti? Dur bakayım.
Yok. Yok.
Bir. Bir de bu.
Bir, bir de var. İkiye yok. İkide de var.
Üçte, üçte yok.
Üçte yok.
Diğer kademeye bak.
Üçe geçelim.
Üçe geçtim ben.
Şunu geçti mi?
Hı hı.
Evet.
Bunda var. Bir üste bak. Ara aralara da bak. Yani ha, ortak mı diyorsun o?
Ha.
iki yüz on yedi yok. Onda voltaj düşümü var.
Aynı zaten.
iki yüz on yedi tamam. Yıldız bağlı büyük ihtimalle o.
Evet.
Tamam, geliyor. Hepsine elektrik geliyor değil mi?
Şu anda geliyor da.
Şurada şunun arasına baktın mı ya? Şurasının arasına bak. Ha, onun ötekine. Ha, var.
Geliyor.
Geliyor. Hepsine elektrik geliyor. Tamam.
Şöyle bakalım.
Onda bir sıkıntı var ama. Düğmeden mi, rezistanstan mı? Onu diğerleriyle kontrol etsen peki.
Evet.
iki yüz on sekiz.
Burada bir sıkıntı var.
Acaba dur bakayım.
Aynen öyle.
Şöyle yaptığımız zaman iki yüz on yedi, iki yüz yirmi yok, bu böyle.
Yapalım.
Bence o yıldız. Bu yıldız noktası.
Anladım.
Hepsinin ortak yıldızı. Yıldızla iki yüz yirmide birleşiyor ya. Muhtemelen öyle. Tamam.
O zaman bizim şeyimizde sıkıntımız yok.
Bir elektriğe, düğmede sıkıntı yok.
Ondan emin olduk.
Düğmede sıkıntı. Hı hı.
Şimdi plate'i kapattık.
Kapa kapattık. Şimdi sigortayı kapatacağız.
Şimdi enerjiyi kesip emniyetli bir şekilde çalışacağız.
Tamam.
Bizi kapattık ama yine emin olmak için kontrollerimizi yapıyoruz.
Tamam. Kontrolümüzü
Evet, enerjimiz yok.
yani şöyle göstereyim. Şöyle bir odakla elektrik zabiti baksın. Tamam, elektrik yok.
Tamam, şu güvenli bir şekilde çalışabiliriz.
Tamam, emniyet. Tamam. Bu, bu arada markaladı bu elektrik zabiti.
Evet.
Gel göster.
Evet.
Şöyle bu şekilde bir markalama yaptık.
Üç.
K gözüküyor mu? Yani şunlar var ya, şu şekilde dört çizgi, işte üç çizgi, iki çizgi burada bu şekilde. Şimdi sök.
Daha hızlı yapmak için, uğraşmamak için böyle kısa yoldan şey yaptık.
Yani bir daha ha, çarpalım. Tamam, sök istersen. Yıldız var mı? Yıldız adım bakayım. Mutlu da Ardahanlı bu arada. Ardahanlı değil mi senin?
Evet, evet arkadaşlar.
Ardahan'dan senin.
Yani ülkenin her yerinden denizci çıkıyor yani. Onu tak istersen de düşerse hangisinin olduğunu şey yapmayalım.
Yok, onların kendi şeyleri ayrı.
Şunu şunu.
Hı.
Heh, tamam.
Evet, uçlarımızı ayırdık.
Tamam mı? Emniyetli bir şekilde. Yani şunu onu alalım.
Uçlarımızı ayırdık. Şimdi pleti biraz sıcak olduğu için tabii hem şey yapıyoruz, oyalanıyoruz ki.
Biraz sıkıntı, evet. Oyalanıyoruz aslında. Şöyle çek kenara istersen hiç uğraşmayayım.
Evet.
Tamam.
Şimdi yeni plate'imizi alacağız.
Bayağı da ağır.
Ağır.
Sen yap istersen şöyle.
Aynı şekilde yapacağız çalışma. Yaklaştıralım şöyle. Bağlantılarımızı.
Dik dik yap istersen yine öteki gibi. Şöyle ben tutayım sana. Dur. Düşmesin. Tamam.
Şimdi biz işaretlediğimiz için
Şimdi aynı şekilde bunu da yapalım. Bir şu. İşaret yap istersen. Bir bir yap. Hiç uğraşma bir daha.
tamam diyelim. İşaretleyelim.
Şu bir. Tek çizgi.
Bir,
Alttaki iki.
iki, üç.
Onun altındaki üç. En alt dört. Tamam.
Evet, işaretliyoruz ki daha kolay uğraşmayalım diye.
Kolay yani uğraşmayalım bir daha.
Burada da işaretlediğimiz için çok rahat bir şekilde bağlayacağız.
Uğraşma. Onu ellemiyor. Bir bu.
Dur şu.
Bir fark etmez.
Şimdi enseyi alacağız.
Gözüküyor mu şey? Samet de üçüncü çarkçı. Bir de, bir de ona da separatör söktüreceğim.
Samet'te şimdi
<clears throat> Separatörü işte bakımını yapacak.
bir.
Onun da çekimini yapacağız. Mitsubishi'nin separatörleri var gemide. Bir tane planlamada hidrolik bir pompa değiştireceğiz. Bakalım sırayla işte hedefimiz var ama bakalım denk gelirse.
Tabii arkadaşlar plate'te
Biraz sesi yüksek yüksek duyulmuyor, sesin duyulmuyor. Biraz sesi yüksek olsun.
yemeklerimizi burada pişiriyoruz. Tabii plate deyince bazı bilmeyenler olabilir belki de.
Aha.
Onu da açıklayalım.
Kuzine Türkçe.
Türkçesi kuzine.
Kuzine değil mi?
Evet.
Kuzine tabii kuzine.
Ocak.
Ocak.
Şimdi diğer uçlarını sağlamlaştırmak için test
Onu niye açıyorsun ki? Zaten sıkılıdır ya. Tamam.
yine de emin olmak için.
He. Tamam. Nasıl yapalım?
Şimdi arkadaşlar sıradan başlayacağız.
Yetişecek mi kablo?
Yetişir. Tamam, kalsın böyle.
Tamam.
Gerek yok.
Devam ediyoruz. Ha. Aslında hayır yok. Tamam. Şuraya doğru yapsak. Tamam, ben şöyle.
Az daha güzel.
Şöyle iyi mi?
Neyse sıkacağız. Tamam çerçeve.
Tamam. İki.
Şimdi iki numaraya geçiyoruz. Tabii bunları da düzenleyelim bir.
Silinmesin, dikkat edin. Çekebiliyor musun? Çek. Tamam. Hangisi iki?
Evet, evet. Tabii ısıya dayanıklı kablo kullanmışlar. Yaklaşık üç yüz derece sıcaklık olduğu için her kablo burada olmaz.
Çelik tel değil mi? Çelik damarlı mı?
Evet. Çelik özel bir kablo. Üzerindeki yalıtkanlık ısıya çok dayanıklı. İyi sıkmamız lazım ki ark yapmasın.
Ark yaparsa.
Ark yaparsa bize yeniden iş çıkar.
<laughs> Aynen öyle. Üç hangisiydi?
Üç bu.
Tamam. Marka almanın avantajı bu. Yani söktüğün zaman daha kolay toplarsın.
Her zaman genellikle tavsiye ederim yani. Yeni bir şey yapmadığın zaman markala
Riske girme.
riske girme, hata yapma şansın sıfırdır.
Sıfır mıdır?
Aynen.
Tamam.
Tamam Sertaç. Bu da en sondakini.
Bir şey yapamadım.
Tamam, ben şey yaparım.
İttirsen onu. Sert. Ardahan'a bir şey söyleyeceğim. Belki oradan seyreden olur.
Ardahan'dan da umarım denizciler çıkmaya başlar.
<laughs> Niye çıkmışsın ya sen? Bak bir tek sen mi varsın?
Çok istisnayız biz yani, genellikle azınlıkta kalıyoruz.
Yok mu başka? Vardır ya.
Var, tanıdıklarım var üç dört tane.
E ben de Sivaslıyım, ne olacak yani? Ben Sivas'ı hiç görmedim ama.
Memleket bizim Çarkçıbaşı.
<laughs> Aynen öyle. Yani bir tabir var ya, suyu bardakta gördük.
Yani.
<laughs> Tamam mı?
Şuna bir bakalım bak, şunu az çevirelim ki biraz şey olabilir.
Riskli mi gördüm onu?
Evet. Hı. Az da.
Tamam, çok şey yapmayalım. Teli kopartmayalım şimdi.
Hı.
Tamam.
Tamam. Sıkıntı olmasın diye.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar bağlantılarımızı yaptık, testini yapacağız.
Şimdi Şimdi nasıl yapalım?
Testini böyle yapacağız, takmadan.
Böyle mi yapalım?
Böyle yapalım. Ben şimdi enerjiyi açacağım.
Hatta ısı, ısı tabancasıyla kontrol etseydik keşke ya.
Tamam, ısı tabancası getiriyorum ben.
Tamam, bir ara da ya gitsinler. Ya aslında bu sanayi tipi diye geçiyor bu ocaklar. Genelde büyük mani, büyük lokanta, yemek fabrikalarında falan bu tip şeyler kullanılıyor ama gemilerde de bu tarz şeyler kullanılıyor.
Hadi.
Bu dikdörtgen, bazıları yuvarlaktır, bazıları karedir.
Bizim orada termometre şey getirsene, dijital tabanca var ya, ısı tabancası.
Yani değişiyor.
Şeye getir. Kuzineye. Şey, mutfağa. Şimdi enerjiyi açayım şöyle.
Geliyor mu? Tamam. Şimdi sigorta kapatmıştık ya, onu açacak.
Şimdi test etmek için elektriğimizi açtık. Ölçü aletimizle bakıyoruz elektrik gel gelmediğine.
Dur. He.
Şimdi açık zaten.
Şalteri açmadın ki.
Açık.
Açmadın ya. Heh. Tamam. dört yüz var. Tamam. Bir üst açık. Şey yap. Sil hadi. Tamam. Yıldızla bağlantı var. Tamam. Voltajı. Bir de sıcaklığa kontrol et. Plate ısınıyor mu?
Şimdi enerjimiz geliyor. Isıya bakacağız.
Gel böyle. Şey Samet gel. Tabancayla görsün.
Şu anda elli üç derece. İlk başladığımızda yirmi dört dereceydi. Şimdi elli dört dereceye geldi.
Yükseliyor.
elli sekiz.
Yükseliyor mu?
Evet, altmış.
altmış. Bakın ısınmaya başlıyordu.
Tabii yeni olduğu için daha soğuk.
Rezistans evet. Elle de kontrol ediyoruz.
Eşit şekilde her tarafta ısı var mı?
Isınıyor, evet, sıcak oluyor. Neyse kapatalım da yerine koymasın.
Şimdi yerine koyarken şey.
Tamam. Yani arkadaşlar şöyle geç şey Samet. Şimdi bunu Mutlu arkadaşımız e, markaladı. Ne yaptı? Aldı kenara koydu. Bunu koyduk. Aynı markalarla da geri bağladık. Test verdik elektriği. Baktık ama emniyet çok önemli. Sigortayı kapatmayı unutmama, unutmuyoruz değil mi?
Kesinlikle unutmayın. Çok önemli, çok önemli.
Tabii.
Çünkü gemilerde genellikle dört yüz, yani bu Japon tipi gemilerinde dört yüz kırk volt enerjinin altında çalışıyorsun. O yüzden kesinlikle emniyet, emniyetsiz çalışma çalışmayacaksınız.
Tehlikeli bir oldu. Sigorta
Sigortanızı kapatıp tekrar kontrol edin.
işinizi yapın. Tamam, şu anda yaptık, ısındı. Yerine koyacağız.
Her şeyimiz normal.
Ondan sonra da paydos edeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Söz çarşı başında.